Birlikte Kadirhan'la video çekeceğiz. Evet. Kadirhan, nasıl bir şey hissediyorsun?
Yani
Tabii onunla anlaştık, konuşmayacak videoda. Onu Robux olduğu için Robux silahlar kullanacak. Uçabiliyor. Kapat. Biz niye bu videoyu çekiyoruz? Niye korkunç yere girdik? Dondu donu. Gel. Aa, yardım. Silahla sen her şeyi öldürebiliyorsun ki. Bir dakika, geliyorum. Kadirhan bak, şuraya gidelim. Gel. Hadi. Hadi gidelim. Hadi açalım. Tamam, aşağı iniyoruz değil mi? Yukarıya. Telif yiyeceğim bu müzikten. Ama her neyse, telif yememin umurumda hiçbir şey değil. Arkadaşlar bir de size şey demeyi unuttum. Eğer Kadirhan'a da kanal açmamızı istiyorsanız bu videoya tam tamına 13 like atın. Tamam mı? Sadece 13 like. O kadar yeter. Çünkü zaten yeni bir tane şeyiz. YouTuber'ız. 2 gün önce açtık da. Neredesin Kadirhan? Ha, bu da. Bir dakika. Evet arkadaşlar, video dışı öldüm. Evet, konuşuyorduk Kadirhan'la, öldüm. Evet, video dışı hem de. Kapatalım şurayı ve gidelim. Hadi bakalım. Uzaylıyla gidiyorum bu sefer. Hadi. Öldün mü? Dikkat etmek lazım. Ne? Oraya nasıl gitti? Konuşabilirsin. Tamam, başlatma. Hadi arkadaşlar gidelim. Silah buldum yanlışlıkla. Ne? Efendim? Oha, niye pervane? Silah çekelim. Koca geliyor. Bu da neymiş? Enerji tutalım. Buraya gidelim. Kadirhan'ı yukarıya geliyorum. Sen de gel, tamam mı? Atladım işte Kadirhan.
Şimdi gidelim. Oraya gitmesem daha iyi. Mermi de yanlış çok. Niye böyle? Bir dakika. Spawn'da bir şey bulmuş. Kadirhan ona bakacağız. Hadi bakalım ne bulmuş. Allah. Sen söylesen iyi olacak. Çünkü korkunç şeyler yazabilir. Çocuk olarak o zaman korkusuzuz. Onun için diyordum. Ay düştüm. Buradan düştüm buraya. Kadirhan hemen gel buraya. Kadirhan nasıl gelebilir diyeceksiniz çünkü onun evdeyiz. Kapat burayı. Bibi mi girdi oyuna? Bibi girdiyse çok sıkıntı olur. Bibi girdi. Bibi geldi. Bibi geldi Bibi. Kadirhan sen de konuşsana hadi. Tamam anladım anladım. Bibi de var bir de. Bibi girmiş oyunun içine. Yok. Nerede Bibi? Oyunda Bibi mi var ya? Sakın kapıyı açma. Kadirhan yardım et. Sen orada ne yapıyorsun? Ciddi misin?
Niye bol sesli bu ya? Silah var. Silah yolda verebilir misin bana? Teşekkürler. Çocuklar bir şey göre. Chucky'nin ne işi var burada? Korku haritası oynayacağız biz. Burada Chucky de korku karakteri değil mi? Kapıyı açmaya çalışıyor değil mi? O ben değilim. Değil, sudayım ben. Ben sudayım. Anladın mı? Hadi sen. Bir dakika. Evet sudayım. Çabuk ya. Niye oraya gittin? Oraya gitmek zorunda mıyım? Evet, gitmek zorundayım. Çünkü kadınım. Hayır. Isınlayacak beni. Isınlayacak kal. Tamam. Bunu gördüm. Hadi sen gidiyor. Kapatalım şurayı. Burayı da açalım. Sonra kapatalım. Oraya nerede? Orada nerede? Oradaki silahı sen nasıl buldun? Şifre ne? Ay ben gidebiliyorum. Gidebiliyorum ama oraya gidemiyorum. Hadi gidelim. Hadi sen bu silahı nerede buldun? Gel göstereyim bana. Sen mi buldun? Ben geliyorum.
Arkadaşlar, buradaymış. Gel. Görevi tamamladım. Bakalım. Hadi son birazdan geliyor. Tamam mı? Sıkıntı etmeyin. Nereye gittiğimi artık gidemeyeceğim şimdi. Bu videoya dediğim gibi 13 like gelirse Kadirhan'a da tabletinde bir tane hesap açacağız. O hesaptan da ne çekerse çeksin. Niye burada pardon, bunu size sansürleyeceğim. Çünkü Allah, jump scare attı. Ben burayı da sansürleyeyim. Arkadaşlar, bir dakika sansürlesem. Bir dakika. Arkadaşlar, videoyu bitireceğiz burada. Yarın saat kalktığımda direkt Kadirhan'la video çekeceğiz. Eğer eve gidersem konuşarak yaparız. Hadi görüşürüz. Bay bay.